Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün milföy hamurlarıyla pizza yapıyoruz. Hemen milföyleri çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, milföy hamurlarını tepsiye aldım. Şimdi bunları çatalla delmem gerekiyor. Yoksa kabarıp malzemeler üzerinde atarlar. Hemen hızlı bir şekilde deliyoruz. Üzerine bir sürü delikler açıyorum. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Çok teşekkür ederim bana böyle güzel bir şey öğrettiğin için. Seni seviyorum. Sonra arkadaşlar üzerine salça, nane, sıvı yağla yapıyoruz bunu ocakta. Ben soğuması için beklettim birazcık. Hemen bundan üzerine sürüyoruz. Evet, milföylerimizin üzerine harçlarımızı sürdük. Herkes kendi kafasına göre farklı harçlar yapabiliyorlar ama ben bunu küçüklüğümden beri annem yapıyor. Çok severek yiyorum. Size tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Naneyi biraz sıvı yağda kavuruyoruz. Üzerine salça. Sonra o biraz da salçayı kavurduktan sonra tamamdır. Soğuduktan sonra rahatça kullanabilirsiniz. Hemen şimdi malzemeleri yerleştiriyorum. Malzemelerimiz sucuk, salam ve sosis. Sahur için yapıyorsanız özellikle uyarıyorum, sucuğu az kullanın. Hepsini böyle karışık olarak dolduruyorum üzerlerine. Bu şekilde. Tamam. Şimdi üzerine zeytinler, yeşil zeytin ve siyah zeytin. Elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Siyah zeytin sadece kendisi bile çok yakışıyor. Evet, üzerine mısırlarımızı ekliyoruz. Mısır çok yakışıyor. Ben ilk yediğim andan itibaren çok severek mısırları katıyorum, ekliyorum. Seve seve de yiyorum tabii bunları. Çocuklarınız da çok beğenecek, emin olabilirsiniz. Özellikle milföyle yapıyorum şu an. Sahur için çok güzel bir alternatif. Çünkü çok hızlı şekilde yapılıyor. Hemen kalan mısırlarımızı ekliyoruz. Pizzalarımız hazır. Şimdi fırına gidiyorlar. Önceden ısıtılmış fırın mutlaka. Ve arkadaşlar pizzalarımız fırından çıktı. Çıkartmadan önce üzerine birazcık da ne? Evet arkadaşlar, pizzalarımız fırından çıktı. Çıktıktan sonra ben üzerine hemen biraz kaşar peyniri bıraktım. Ve artık soğumaya bırakıyoruz bunları. Afiyet olsun, kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.